Vehhabilik hareketi ortaya çıkana kadar dedik. Bizim tarihimizde Selefilik diye bir cereyan, Selefilik adı altında ortaya çıkmış müstakil bir yapı yoktur. Selef kavramı vardır, selefe ittiba kavramı vardır ama Selefilik yoktur. Bu kavramı böyle çok sorgulamadan, yargılamadan kabul ettiğimizde bunun mefhumu muhalifinden arızalı bir durum da ortaya çıkıyor. Bunu da düşünmek lazım, hesaba katmak lazım. Nedir o? Bu cereyan kendisini selefi olarak ifade edenlerin oluşturduğu yapı dışında kalan kesimler, selefi olmayan Müslümanlar yani, selefe ittiba etmemiş mi oluyor? Sadece selefe, selefiler mi ittiba etmiş oluyor? Eğer böyleyse ümmetin kahir ekserisinin durumu ne oluyor? Burada selefilerin kendi içinde de bir birlik olmadığını görüyoruz. Bunların bir kısmı alabildiğine uçuk bir çizgide, hatta İbn Teymiye de dahil olmak üzere selef vurgusu yapan tarih içindeki bütün ulemayı, selef vurgusu yapmayan mezhep müntesibi ulemayı ve kesimleri dahi tekfir eden insanlar var. Bunlar selefiyiz diyorlar. Ama diğer selefilerin Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah sözünü bayraklaştıran diğer selefileri dahi tekfir eden, onların da İbn Teymiye'nin de kafir olduğunu, İbnül Kayyım'ın da kafir olduğunu söyleyen böyle uçmuş bir kesim de var. Dolayısıyla selefilik dediğimiz bu yapı aslında arkadaşlar monoton, yeknesak, homojen bir yapı değil. İşte bugün itibarıyla kendilerine medhaliler denen, camiler denen bir kesim var ki bunlar işte bu IŞİD ile kendisini görünür kılan ve dünya gündemine oturtan aşırı tekfirci yapı. Kendileri dışındaki herkesi tekfir ediyor bunlar. Neredeyse kendileri dışında Müslüman yok yeryüzünde bunlara göre. Şimdi bakın, biz bundan diyelim ki on on beş sene öncesine kadar cihadi selefilik, cihatçı selefilik falan denince ne anlardık? El-Kaide anlardık değil mi? İşte Üsame bin Laden, El-Kaide vesaire. Fakat şimdi öyle bir noktaya geldi ki bu hareket, Üsame bin Laden'i de tekfir ediyor, El-Kaide'yi de tekfir ediyor. Oradan kalan o bakiyeyi de tekfir ediyor. Efendim onları selefe ittiba eden kesimler olarak asla kabul etmiyor ve merkeze sadece kendisini koyuyor. Bu noktada bu tekfirci selefiliği hariciliğe benzetenler çok da haksız değil. Çünkü bu nokta tam da haricilerin konuşlandığı noktadır. Hariciler Bildiğiniz gibi Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki o hakem tayin etme olayı üzerine bayrak açtılar, kazan kaldırdılar ve Hazreti Ali'yi de Hazreti Muaviye'yi de tekfir ettiler. Dediler ki siz Allah'ın kitabı dururken Allah'tan başka hakemler tayin etmek suretiyle şirke düştünüz. İnil hukmu illa lillah ayetine aykırı hareket ediyorsunuz. Allah'tan başka hakem olmaz. Allah'ın kitabından başka hakem olmaz. Dolayısıyla siz kafir oldunuz. Sizin atadığınız hakemler de kafir oldu. Onların hükmüne razı olan herkes kafir oldu. Onlara itiraz etmeyen herkes kafir oldu. Onları tekfir etmeyen herkes de kafir oldu. Dolayısıyla hariciler dışında Müslüman mümin kalmadı. Arkasından çok kısa bir zaman içinde tıpkı bugün gördüğümüz gibi kendi aralarında amip gibi bölünerek çoğaldılar ve kendilerini de tekfir etmeye başladılar. Bir dostumun dediği gibi bu öyle bir hastalıktır ki bir araya gelir, başkalarını tekfir ederler. Arkasından bir süre sonra kendi içlerinde kendilerini tekfir etmeye başlarlar. Arkasından tek bir kişi kalır, o da aynaya bakınca kendisini o da tekfir eder. <laughs> Böyle bir arızalı durumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla selefilik dediğimiz şey aslında bize net bir fikir veren bir şey değil, bir kavram değil. Bunu arkadaşlar en doğrusu efradını cami ağyarını mani dediği gibi eskilerin, yani bütünüyle olayı netleştirecek biçimde bir kavramsallaştırmaya kavuşturmaktır. En doğrusu budur. İşte tekfircilik diyoruz mesela. Bu bir şeydir. Bir şeyi anlatıyor. Kendileri dışında kalan diğer kesimleri ümmeti Muhammed'in ehli sünnet vel cemaat içinde kalan ama kendilerinin dışında duran geniş kesimlerini tekfir edenlere tekfirciler deniyor. Bunlara hariciler demek doğru olmaz. Çünkü hariciler hadise ve sünnete ittiba konusunda arızaları olan bir kesim. Yani ifrata savruldular. Sahabeyi tekfir ettikleri için sahabe kanalıyla gelen rivayetleri de kabul etmemeye başladılar. Ama bugünküler böyle değil. Bunlar da aşırılığın öbür ucundalar. Bunlar da ellerine geçen her rivayeti itikatta inanılması, iman edilmesi vacip şeyler olarak ümmete anlatıyor. Birisi ifrat, birisi tefrit. Bunlara harici demek doğru değil dolayısıyla. Modern zamanlarda ortaya çıkışı itibarıyla, kaynağı itibarıyla bunlara Vehhabi demek doğrudur. Ama artık Vehhabilik de çok net anlatmıyor, bir netlik vermiyor bize. Çünkü bundan bir asır önceki, bir buçuk asır önceki bir hareketin ortaya çıkış sürecinde arz ettiği yapıyla bugün geldiği nokta gerçekten birbirinden çok farklı.
Arada uçurumlar var. Evet, bir kısım noktalarda bugünkü tekfirciler, cihadi selefiler, Vehhabiler kendilerini oraya yaslayabiliyor, oradan refere edebiliyor kendilerini. Ama tam olarak bunların da işte Vehhabi olduğunu söylemek, Muhammed bin Abdülvehhab'a ittiba noktasında Vehhabi olduğunu söylemek de çok doğru olmuyor. Meseleyi izah etmiyor. Ama şöyle diyebiliriz, bir zihniyeti anlatmak bakımından nasıl ki Muhammed bin Abdülvehhab kendisi dışındaki ve kendi hareketine dahil olanlar dışındakileri nasıl tekfir ettiyse, bunlar da kendileri dışındakileri aynı şekilde tekfir ediyor. Bu bağlamda bunlara Vehhabi demek yanlış olmaz ama bütün Selefiler de Vehhabi değil. Bunu da görmek lazım. Tekfirci olmayan Selefiler var. Hatta ben Ankara'dayken bir ara beni ziyarete gelen Ankara Kırıkkale'de ikamet eden bir grup vardı. Bunlar kendilerine Selesufi diyorlardı. Selesufi. Yani biz hem Selefiyiz hem Sufiyiz. Böyle bir durum da var. Kendisini selefe dayandırdığı halde tekfirci olmayan, efendim Vehhabi olmayan, diğer kesimleri dışlamayan daha mutedil cereyanlar da var, kitleler de var. Dolayısıyla arkadaşlar benim bu dersin başında tercih edeceğim ve size de tavsiye edeceğim şey, Selefilik deyince bu şemsiye kavramın altına giren bütün kitlelerin ortak özelliklerini anlatacaksak buna Selefilik diyelim. Söze böyle başlayalım. Ama karakter özelliklerinden bahsedeceksek o zaman Selefilik kavramı yanıltıcı olmaya başlar. Dolayısıyla yapıları işte camiler, medhaliler, işitçiler vesaire diyerek netleştirmek lazım. Aksi halde zaten yeterince kavram kargaşası var. Bir de biz bu kavram kargaşasına yeni bir ilavede, ziyadede bulunmuş olmayalım. Bizim burada anlatacağımız Selefilik başlığı altında anlatmaya çalışacağımız yapı birkaç karakter özelliği arz ediyor. Dolayısıyla bu anlamda ben bu başlığa Selefilik denmesinde bir mahsur görmedim. Çünkü olayı netleştireceğiz. Kimleri kastediyoruz? Bir, kendilerini selefe nispet ettiklerini söyledikleri halde, biz selefiyiz, selefe ittiba ediyoruz dedikleri halde aslında selefe ittiba etmeyenler. Bir kısım ehli hadise ittiba edenler. Bir kısım. Ehli hadisin tamamına da değil, bir kısmına. İki, fıkhi mezhepleri kabul etmeyenler, biz Kur'an ve sünnetle selef akvaliyle amel ediyoruz diyenler, fıkhi anlamda bir mezhebe intisabı, bir mezhebin mukallidi olmayı kabul etmeyenler, hatta bir kısmı itibariyle bunu şirk olarak görenler.
Üç, tasavvufu reddedenler, bir kurum olarak tasavvufu reddedenler, tasavvufu da, tasavvufa intisabı da şirk olarak görenler. Ve dört, kendileri dışında herkesi tekfir edenler. Bu dört karakter özelliği üzerinde duracağız arkadaşlar. Bu dört özellik tarih içerisinde nerelerden beslendi, nerelerde ortaya çıktı ve gelişti, bilahare daha sonraki dönemlerde nerelerden beslendi ve bugün itibarıyla yakın geçmişten bugüne kadar nasıl geldi, neler oldu, onları inşallah bu dört karakteristik yapı çerçevesinde görmeye çalışacağız. Sahabe asrı kapandıktan sonra, bittikten sonra, tabi'in dönemi başladıktan sonra, yani bu ortalama nedir? Hicri birinci asrın sonu, ikinci asrın başıdır. Yani Hicri yüzlü yılların başladığı dönemdir. Bu dönem aynı zamanda İslami fütühatın, fetihlerin son derece hızlı bir şekilde genişlediği, dolayısıyla İslam toplumu içerisinde muazzam bir hareketliliğin, muazzam bir çeşitliliğin ve buna bağlı olarak muazzam bir karışımın yaşanmaya başladığı dönemdir. Bu dönem tabi'in uleması İslami ilimlerin temellerini yavaş yavaş atmaya başlamıştır. Müesseseleştirme anlamında. Dolayısıyla fıkıh mezhepleri yavaş yavaş oluşmaya başlamıştır. O çok meşhur ehli rey, ehli hadis tabiri yavaş yavaş kullanılmaya başlamıştır ve bid'at oluşumlar ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu yapılanma dönemidir. Bu dönem gerçekten İslam ümmetinin geçirdiği ilk türbülans sürecidir. Burada İslam ümmeti ilk olarak çok farklı görüşlerle karşılaşmaya başladı. Bir tarafta Kaderiye, Mutezile, bir tarafta felasife, felsefeciler, öbür tarafta Kur'an ve sünnetin, nasların zahirine, dış anlamlarına sarılıp Müslümanlığı bundan ibaret zanneden kesimler. Habire muazzam bir çeşitlilik ve muazzam bir sürat ile yayılmaya başladılar. Ehli hadis, ehli rey tabirini kullandık. Burada da arkadaşlar bir miktar parantez içi izah yapmam gerekecek. Aslında bu tabir de net değil. Kimler ehli reydir, kimler ehli hadistir? Bunu iki kere iki dört netliğinde ifade edemiyoruz. Mesela İmam Malik ehli reyden midir, ehli hadisten midir? İmam Malik Hadis ulemasının tamamının baş tacı ettiği aziz büyük bir imam. İmam Malik kıyası kabul ediyor mu? Ediyor. Kıyası kabul etmek eğer kişiyi ehli rey yapacaksa İmam Malik de ehli rey olmalıdır. Ya da İmam Süfyan-ı Sevri de öyledir. Ya da İmam Şafii de öyledir. Ama ne hikmetse arkadaşlar bu saydığım isimleri kimse ehli reyden saymaz. Onlar ehli hadistir. Ehli rey deyince akla İmam Ebu Hanife ve Hanefiler gelir. Bunun ilmi bir izahı yoktur aslında. Yani ehli rey derken biz hadisi, sünneti, Kur'an'ı, icmayı, sahabeyi bir tarafa bırakıp kendi kafasına göre dinde hüküm koyan bir kitleyi mi anlıyoruz? Hayır. Bu küfürdür. Bunların böyle bir çizgide olan bir insanın, bir kitlenin Müslüman olarak ifade edilmesi doğru değil. Kur'an varsa, sünnet varsa, icma varsa bunlar bizim başımızı bağlayan hususlar. Dolayısıyla bunlara ittiba eden bir kimse bunlar dışında dördüncü bir kaynak olarak kıyası kullanıyor diye ehli rey şeklinde etiketlenemez, damgalanamaz, dışlanamaz, aşağılanamaz. Çünkü bunu yaptığınızda dediğim gibi fıkıh mezheplerinin tamamını, belki İmam Ahmet bin Hanbel'in çizgisi dışında ve Zahiriye mezhebi dışında fıkıh mezheplerinin tamamını bu çuvalın içine koyabilirsiniz rahatlıkla. Ama ehli hadis böyle düşünmüyor, böyle demiyor. İmam Malik yıldızdır diyor, baş tacıdır diyor. Süfyan-ı Sevri baş tacıdır diyor. İmam Şafii baş tacıdır diyor. Ama sıra Hanefilere gelince, İmam Ebu Hanife'ye gelince orada birdenbire fon değişiyor, sahne değişiyor ve tutum değişiyor. O halde ehli rey kimdir? Ehli hadis kimdir? Arkadaşlar genel olarak bu kavramsallaştırmanın iki cephesi var. Biri ehli rey diye ifade edilen kesim açısından, biri de ehli hadis diye ifade edilen kesim açısından. Kendisini ehli rey diye ifade ettiğimiz kimseler, işte başta Hanefiler olmak üzere, yani Irak ekolü genelde, özelde Hanefiler, ehli rey olmaktan ne anlıyorlar? Şunu anlıyorlar. Biz Kur'an'da da sünnette de yer alan hükümlerin illetlerini tespit etmeliyiz. Dolayısıyla bunu yaparsak eğer maksadı şari, makasıdı şeria buna ulaşırız. Şari'in maksadını tespit edebilirsek bunun üzerinden tefakkuh yapabiliriz, istinbat yapabiliriz, fıkhi hükümler çıkarabiliriz. Bizim vazifemiz bu. Tefakkuh demek fıkıh üretmek demek. Fıkhi hüküm ve kavram üretmek demek. Onların vazifesi bu. Dolayısıyla Kur'an'da yer alan bir emir ya da sünnette varit olan bir emir acaba ne maksatla varit oldu? Bunu nasıl tespit edebiliriz? Usulü fıkıhta buna mesalikül ille deniyor. İlleti tespit yolları. Bunun çeşitli açılımları var. Bu fakihler, bu müçtehitler bunu yaparken kafalarına göre bugünkü bir kısım madrabazlar gibi Kur'an'a, sünnete, ayete, hadise anlam biçmek şeklinde değil, bizatihi bir ilmi faaliyet olarak, bir itikadi, ahlaki, fıkhi ve imani sorumluluk olarak bunu bir anlama sorumluluğu şeklinde görüyorlar. Dolayısıyla bunun nasla belirtilmiş illetleri olur. O nasla belirtilen illetlerin bir kısmı celi olur, bir kısmı hafi olur. Daha başka illet tespit yolları olur. Bunlara bakarak biz şari'in maksatlarını tespit edebilirsek bunun üzerinden fıkıh, tefakkuh yapar, hükümler tespit eder. Bunun üzerinden ümmetin gündelik hayatının İslami bir zeminde yürümesi, yeni çıkan olaylara karşı hükümler ve İslam'ın duruşu, hükmünün tespit edilmesi noktasında kendi vazifelerini yapıyorlar. Eğer bu ehli rey olmaksa bütün müçtehitler ehli reydir. Ta sahabe tabakasından itibaren. Çünkü illeti tespit yolları, kıyas, kendi başına hüküm vermek değil, ta Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uygulamalarında, icraatlarında, talimatlarında kaynağını bulan bir metodolojidir. Dolayısıyla oradan gelir. Eğer illetleri tespit etme tavrı, sorumluluğu ehli rey yapacaksa bir kimseyi, dediğim gibi sahabeden itibaren bütün müçtehitleri, bütün fakihleri ehli rey olarak görmek zorundayız. Eğer Kur'an'a, sünnete, icma'a rağmen bir kimse kendi kafasından hüküm veriyorsa ve ehli rey dediğimizde bunları kastediyorsak, bunların anlaşılmasını murad ediyorsak, böyle bir kimse bilmiyoruz. Böyle bir akım, böyle bir ekol yok. Benim bildiğim sadece Mutezile taifesi içerisinde yanlış hatırlamıyorsam Ebu İmran el-Basri diye bir adam var. Mutezile taifesi içerisinde sadece o adam demiş ki bir kimse içtihat seviyesine ulaştığında kendisine bir soru sorulursa Kur'an'a, sünnete müracaat etmesi gerekmez. Zaten Kur'an'ı, sünneti çok iyi bildiği için içtihat seviyesine ulaşmıştır. Dolayısıyla kendi uygun gördüğü şekilde hüküm verebilir. Bunda bir beis yok demiş bu adam.
Ama onun kendi mezheptaşları bile bunu reddetmişler. Şiddetli bir tepki göstermişler. Böyle şey olmaz demişler. Hiç kimsenin kendi kafasına göre hüküm koyma yetkisi yoktur dinde. Kur'an ve sünnet dururken hiç kimse kendi kafasına göre hüküm koyamaz. Onun dışında ben şimdiki bugünkü bu tarihselcileri vesaireyi bir kenara bırakırsak İslam ümmeti içinde böyle bir kimse bilmiyorum yani.